Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Güney Kıbrıs'ta Türkiye korkusu, savaş helikopterleri alıyorlar. Değerli izleyenler, A B üyesi Güney Kıbrıs Rum kesimi, Fransız Airbus Helicopters şirketiyle H yüz kırk beş M tipi altı adet savaş helikopteri satın alma anlaşması imzaladı. Anlaşmada altı helikopter daha satın alınması seçeneği de yer alıyor. Rum Savunma Bakanı Haralambos Petridis, helikopterlerin alımıyla bölgedeki devletlerle işlerlikteki uyumu artırarak çeşitli uluslararası ve bölgesel ortaklıkların mevcut çerçevesini de güçlendirebileceklerini söyledi. Petridis, anlaşmanın Güney Kıbrıs'ın savunması için büyük önem taşıdığını ve aynı zamanda Fransa ile diplomatik ilişkileri derinleştiren bir adım olduğunu kaydetti. Türkiye'nin adanın kuzeyindeki askeri varlığının kendilerine savunma konusunda rehavete kapılma imkanı tanınmadığını belirten Petridis, vatanımızın savunması ve ulusal güvenliği tartışmaya açık değildir, ifadesini kullandı. Güney Kıbrıs Rum kesimi envanterindeki Sovyetler Birliği döneminden kalma silahları elden çıkararak silah sistemlerini A B üyesi devletlerle uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Ülkenin, yirmi yıl kadar önce satın aldığı on bir adet Sovyet yapımı Mi otuz beş savaş helikopterini eskiyen elektronik sistemleri ve yüksek bakım masrafları nedeniyle satmaya çalıştığı biliniyor. Sırbistan, helikopterlerle ilgilendiğini açıklamıştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönetimi ise Güney'in savaş helikopteri satın alma girişimini, bölgesel istikrarı tehlikeye atan bir provokasyon olarak nitelendirdi.